Merhaba, senin de bildiğin üzere Baldur's Gate 3 içinde tonlarca büyü barındıran devasa bir oyun. Buna rağmen hazırlayabildiğim büyülerin bir limiti var. Bu limit sebebiyle büyülerin sadece ufak bir kısmına takılıp onlarla ilerliyor olabilirsin. Bugün sana güçlü olduğu çok bariz olan büyülerden ziyade gözünden kaçırmış olabileceğin fakat işine yarayabilecek, şahsen ciddi anlamda güçlü olduğunu düşündüğüm bazı büyülerden bahsedeceğim. Umarım aralarından kullandıklarına kıyasla daha çok hoşuna gidecek ve oyunu senin için daha keyifli yapacak büyüler bulabilirsin. Artık daha da uzatmadan büyülerimize geçelim. Listenin birinci sırası için barınak büyüsünden bir başkasını düşünemiyorum. Üzerinde barınak büyüsü kullandığın karakterin 10 tur boyunca rakip büyüleri ve saldırıları tarafından hedef alınamaz. Yine de alan etkili saldırılar tarafından vurulabilir ve eğer karakterin rakibe zarar verirse veya bir saldırı yaparsa büyü bozulur. Unutmadan bu büyüyü bonus aksiyon olarak kullanıyorsun ve bence bu büyünün en güzel tarafı aslında bu. Barınak büyüsü sayesinde yapabileceğim birçok farklı strateji var ve birçoğunun oyunu bozacak derecede güçlü olduğunu düşünüyorum. Bunlara ek olarak bu büyüyü NPC'ler üzerinde de kullanabiliyorsun. Örnek olarak koruman gereken veya korumak istediğin rastgele bir NPC üzerinde kullanırsan dövüşe sanki o NPC yokmuş gibi devam edebilirsin. Basit bir büyü olmasına rağmen üzerindeki baskıyı bir hayli azaltacaktır. Barınak taktisyende oynarken kullanmayı en sevdiğim büyülerden bir tanesi. Zor bir dövüş öncesinde bir karakterini barınak büyüsü ile rakibin üzerine gönderirsen onlara kaynaklarını kolayca harcatabilirsin. Sen barınaktan çıkana kadar etrafında zıplayıp rastgele büyüler atıyorlar ve ayağının dibine asit okları falan fırlatıp kaynaklarını boşa harcıyorlar. Oyunu bozmak derken kastettiğim de aslında tam olarak bu tarz şeyler. Bu büyü sayesinde rakiplerini kolayca kötü pozisyonlara çekip onları tuzağa düşürebilirsin. Ya da yerden yeni kaldırdığın bir karakterinin kendini toparlayabilmesi için ona bir alan verebilirsin. Dediğim gibi bonus aksiyon olduğu için aynı tur saldırı yapmana da engel olmuyor. Etkisini en çok hissedeceğin yerlerde muhtemelen bosslarla karşı karşıya kaldığın durumlar olacak. Hız iksiri veya haste gibi bir büyü ile birlikte kullandığında aynı turda bir sürü saldırı yapıp turun geri kalanında rakiplerinin etrafında zıplamasını izleyebilirsin. Why are we here? Just to suffer. İkinci sırada belki yüzüne bile bakmadığım bir büyü var. Çünkü açıklaması bu büyünün tam olarak hakkını vermiyor. Bahsettiğim büyü korku ve inan bana düşündüğünden kat ve kat daha güçlü. Korku büyüsü 3. seviye bir illüzyon büyüsüdür. Korku büyüsünü kullandığında koni içindeki bilgelik kurtarma atışında başarısız olan her düşman iki turluğuna korkar. Saldırı ve yetenek denemelerinde dezavantajlı hale gelir. Buraya kadar zaten çok güzel ama bundan daha fazlası da var. Korkan düşmanlar silahlarını düşürürler ve senden kaçarlar. Zaten tek başına bu bile inanılmaz güçlü bir efekt. Yani düşünsene, adam silahını düşürüyor ve senden kaçıyor. Yani silahından da uzaklaşıyor.
Silahını tekrar alabilmek için hem geriye koşturması lazım hem de aksiyonunu harcaması lazım. Hele silah ve rakip arasında bir karakterin varsa hem koşarken ondan dayak yemiş olacak hem de turunu boşa harcayacak. Eğer silahını almaya çalışmazsa da zaten senin için pek bir tehdit oluşturmayacaktır. Bu arada büyünün açıklaması sana düşmanlar hareket edemez ve onlara vurman kolaylaşır diyor ama bu pek de doğru bir açıklama değil aslında. Bunun yerine dövüşü kesin kazanma büyüsü veya kolay mod diye düzeltebilirler. Söylemeden de geçmek istemiyorum, listede daha absürt büyüler de var. Baldur's Gate 3 büyücü dendiğinde aklıma gelen anlamsız güçlü büyücü profilinin gerçekten de hakkını veriyor. Ama büyücüleri bilirsin, kaybetmesi için sadece ağzını kapatman yeterli. Üçüncü sırada uzun bacak var. Oh boy. Birinci seviye basit bir dönüştürme büyüsü olmasına rağmen benim gibi yakın mesafe karakterleriyle oynamayı tercih eden oyuncuların en önemli silahlarından biri. Yani az önce de söylediğim gibi uzun bacak gerçekten çok basit bir büyü ve yaptığı tek şey hareket hızını 3 metre arttırmak. Şimdi güzel kısmına geçelim. Bu bir ritüel büyüsü. Yani dövüş dışında kullandığında büyü slotu harcamıyorsun. Bunun üzerine bir konsantrasyon büyüsü de olmadığı için sen uzun dinlenme alana kadar bu buff üstünde duruyor. Demek istediğim bu büyü hiçbir eksisi olmadan tüm grubuna hareket hızı kazandırabiliyor. Tek yapman gereken uyandıktan sonra tüm grubun üzerinde uzun bacak büyüsü kullanmak ve bitti. Büyüyü kullanan karakterini kampta bile bırakabilirsin, hiç fark etmez. Özellikle rogue tarzı karakterler için bonus aksiyon deparına ek olarak 3 metre fazladan hareket edebilmek, kolayca kırılgan rakiplere yaklaşman ve destek gelmeden işlerini bitirip pozisyon değiştirebilmen demek. Dördüncü sırada kılık değiştirme var. Muhtemelen pek kullanmadığın ama fazlasıyla kullanışlı olan bir büyü. Her şeyden önce bu bir ritüel büyüsü, yani dövüş dışında kullanırsan büyü slotu harcamıyorsun. Bu büyüyü birçok farklı amaç için kullanabilirsin. Githyanki ırkına özel ekstra hasar veren bir silah mı var? Sadece kılık değiştir ve kullan. Ya da belirli bir ırk tarafından kullanıldığında daha güçlü olan bir eşya, sadece kılık değiştir. Ya da goboların sana saygı duymasını mı istiyorsun? Önlerine çıkmadan önce bir kara elfe dönüş. Birini öldürdün ve ölülerle konuşma büyüsünü kullandığında sana cevap vermiyor mu? Kılık değiştirebilirsin. Kendini bir gnoma ya da buçukluğa dönüştürüp ufak tefek deliklerden girebilirsin. Hatta üzerine bir de küçültme büyüsü eklersen sanırım oyunda giremeyeceğin hiçbir delik yok çünkü fare kadar falan oluyorsun. Bu arada eğer gnome ya da buçukluk gibi küçük bir ırksan takım arkadaşların da dövüşmen için seni tutup rakibin üzerine kolayca fırlatabilir. Düşündüğünden çok daha etkili bir taktik ama elfe söyleme. Şimdi bahsedeceğim kısmın çalışma mekaniğini ben pek sevmiyorum ama şu şekilde de kullanabilirsin. Kılık değiştirip hırsızlık yaptın ve yakalandın diyelim. Haliyle seni yakalayan karakterin düşünceleri sana karşı daha olumsuz oluyor. Ama eski haline dönersen hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edebiliyorsun. Eğer yakalanmadan önce normal haline dönersen gelip seni yine buluyor ve boşuna büyüyü kullanmış oluyorsun. Sevmediğim mekanik aslında burası. Kısaca tüm bunları düşündüğünde kılık değiştirme büyüsü için bir nevi hile dersem Abarttığımı düşünme. 5. sırada muhafız glifi var. Muhafız glifi 3. seviye bir sakınma büyüsü ve bu büyü konsantrasyon gerektirmiyor. Kullandığında yere çeşitli büyü etkileri tetikleyen bir şeyler yazıyorsun. Çeşitli derken 7 farklı efektten bahsediyorum. Bir büyü için 7 farklı efekt. Bunlar uyku, patlama, ses, elektrik, ateş, asit ve soğuk. Büyüyü uzaktan da kullanabiliyorsun ve aslında büyüyü listeye almamın asıl sebebi de bu. Glif epey geniş bir alanı kapatıyor. Yani rakiplerin geliş yolunu kolayca kapatabilirsin. Dövüş başlamadan önce tuzak olarak kurabildiğin gibi dövüşün ortasında da senin için boğulma noktaları yaratan güçlü bir büyü. Rakipleri uyutabilir, itebilir, asit ile zırhlarını düşürebilir, zayıf olduğu elementlerle onlara hasar verebilirsin. Kullandığın sadece tek bir büyü ve yapabileceğin bunca şey var. Bu yüzden muhafaza glifinin daha fazla görmezden gelmemen gereken bir büyü olduğunu düşünüyorum. 6. sırada zaten güçlü olduğunu tahmin ettiğin ve doğru bir combo ile rakibin için kabusa dönüşebilecek bir büyü var. Bu büyü hançer bulutu. Hançer bulutu ikinci seviye bir oluşturma büyüsüdür ve konsantrasyon gerektirir. Bu büyü içinde dönerek uçan hançerler olan bir alan yaratır. Alanın içinde olan veya üzerinden geçen rakiplerine de absürt bir hasar verir. Baldur's Gate'te rakiplerini küçük bir alana sıkıştırmak pek de zor değil. Yani sık sık yapabileceğim bir şey. Bunu yapmanı sağlayan spesifik bir yetenek de var ama spoiler vermemek adına bahsetmek istemiyorum. Biliyorsan biliyorsundur. Bu büyüyü girişlere ve boğulma noktalarına yerleştirerek rakiplerine kolayca hasar verebilirsin. Hatta örnek olarak oyundaki en absürt büyü olduğunu düşündüğüm Hadar'ın açlığı gibi büyüyle birlikte kombolarsan bazı dövüşleri başlamadan bitirebilirsin. Yani daha dövüş başlamadan rakiplerinin kör olduğunu, yavaşladığını ve tonla hasar aldığını düşün. Bu büyünün başka bir artısı da 10 tur boyunca devam etmesi ve istediğinde kolaylıkla yerini değiştirebiliyor olman. 7. sıra için oyundaki en absürt, en güçlü, en pis, en bozuk olduğunu düşündüğüm ve en sevdiğim büyü olan Hadar'ın açlığı büyüsü var. Tabi bu benim düşüncem. Hadar'ın açlığı 3. seviye bir oluşturma büyüsü ve konsantrasyon gerektiriyor. Kullandığında büyük bir alanı karanlığa boğup içindekileri kör ediyor. Hareket hızlarını yarıya düşürüp hareket etmesi zor bir zemin yaratıyor. Bir de bunların üzerine her el rakiplerine hasar veriyor. Daha ne yapsın bu büyü? Eğer hala etkilenmediysen sana biraz bu büyüyü nasıl kullandığımdan bahsedeyim. Adım 1. Hadar'ın açlığı büyüsünü kullan. Adım 2. Sustur büyüsünü kullan. Adım 3. Kazık çıkart büyüsünü kullan ve yapay zekayı izle. İçeridekiler hem kör oldu, hem büyü kullanamıyorlar, hem rahat hareket edemiyorlar, hem de her tur ciddi bir hasar alıyorlar. Olur da çıkmayı başarabilirlerse diye yollarına tek vuruşta işlerini bitirecek bir lazer bile bırakabilirsin. Bu arada yapabileceğin çok daha iyi kombolar var ama bu videoda daha az kullanılan büyülerden bahsetmek istiyorum. Sen de kendi kombolarını yorumlarda benimle paylaşabilirsin. 8. sırada Hadar'ın açlığından sonra muhtemelen burada ne arıyor diyeceğim bir büyü var. Kalkan.
Evet, bildiğin kalkan. Birinci seviye sakınma büyüsü olan kalkan. Kalkan büyüsünü reaksiyon olarak kullanırsın. Büyü slotun karşılığında tur boyunca zırhını 5 arttırırsın ve sana yapılan saldırıları savuşturmanı sağlar. Ayrıca büyülü oklardan hiç hasar almazsın ama bu kısmıyla pek ilgilenmiyoruz. Kalkan bir reaksiyon büyüsü olduğu için kullanıp kullanmamak biraz da senin seçimin. Oyun rakibinin saldırı zarlarını gösterip kullanmak istiyor musun diye sana zaten soruyor. Aslında bu büyünün üzerine konuşacak çok fazla şey de yok zaten. Sadece neden tercih edilmediğini pek anlamıyorum. Çok güçlü ve yüksek potansiyele sahip bir büyü. Özellikle dövüşe tek başına girdiysen yükün büyük bir kısmını senin üzerinden alacaktır. Hatta bana sorarsan uğruna multiclass bile gidilir, özellikle tank bir karakter yapmak istiyorsan. 9. sırada Kazık Çıkart var. Kazık Çıkart ikinci seviye bir dönüştürme büyüsüdür ve konsantrasyon gerektirir. Bu büyü epey geniş bir alanı dikenlerle kaplıyor. İçindeki karakterler de yürüdükleri her 1,5 metre için delme hasarı alıyorlar. Ama asıl güzel yanı yürüme hızlarının aynı zamanda yarıya düşüyor olması. Bu büyüye karşı kurtarma atışı diye bir şey yok. Yani rakibin yürüdüğü her el orada hasar alacak. Listede zaten bahsettiğim hançer bulutu gibi kitle kontrolünden ciddi anlamda fayda sağlayan büyüler için ne kadar etkili olduğunu kolayca tahmin edebilirsin. Bu tarz büyüler sayesinde rakibine sığınacağı güvenli bir alan vermeden dövüşü kolayca kontrol edebilirsin. Son olarak da sana Drizzt Do'Urden yüzünden her karakterime koymak istediğim karanlık büyüsünden bahsedeceğim. Karanlık ikinci seviye bir oluşturma büyüsüdür ve bana sorarsan tek eksisi konsantrasyon gerektirmesi. Sen zaten ne yaptığını biliyorsundur ama yine de açıklamadan geçmek istemiyorum. Karanlık büyüsünü kullandığında geniş bir alanı büyülü bir karanlık bulutuyla birlikte boğuyorsun. İçerideki karakterler kör oluyorlar ve dışarıdan gizleniyorlar. Bu büyüye karşı bir kurtarma atışı olmadığı için içerideki karakterlerin kör olması garantidir. Bu da karanlığın içinde görebilen bir karakterle düşmana otomatik olarak avantajlı saldırdığın anlamına geliyor. En basit şekilde bunu bir sehhar ile deneyebilirsin. Rakiplerin muhtemelen sana dışarıdan taş falan fırlatmaktan fazlasını yapamayacaktır. Yani karanlık büyüsünü listedeki diğer büyüler kadar, hatta belki de çoğundan daha güçlü yapan şey de bu. Tek ihtiyacın olan sehhar sınıfının sahip olduğu şeytani görü ya da karanlıkta görmeni sağlayan bir yüzük. Bunların yanı sıra karanlık büyüsü ile zor durumda kalan bir dostunu gizleyebilirsin. Ya da hırsızlık yapmak istediğinde çevrendekilerin görüşünü kesip istediğini kolayca cepleyebilirsin. Yani dostlarını korumak ve kolayca hırsızlık yapabilmen için de kullanmaya değer bir büyü. Sadece bunlar için daha ucuz alternatiflerin de var. Bugün sana az tercih edilen ve çok güçlü büyülerden bahsettim. Sen de favori büyülerini yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Eğer hala benimleysen artık bir abone olursun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.